Dalında artık başkası var senin kolunda. <laughs> Tabii. Otistik ya ibne ya. <laughs> Oğlum nasıl bir adamsın sen ya?
Öyle mi abi?
Aa gel ha gel ha. Sana çok güzel bir şarkı söyleyeceğim sabah.
Bugün
Reyna'nın kulağı orada.
Ya ben öldüm, nasıl öldüm ben anlamadım orada ya.
Oğlum nasıl? Aa!
Batık bir gemim aşk limanında.
Ben de tek attı.
Abi söyleme işte, söyleme.
Tek.
Baba aşkımı üzmeyin sakın ha, sikerim onu.
Bir tane daha.
Spike B'de düştü.
Oğlum ben 105 vurdum. Ye onu ye. 86 da Reyna'ya vurdum. Love love ikisi de love.
Bir düşman kaldı.
Sağda love.
Karşımızda kimse kalmadı. Spike B'de. Acayip bir şey diyeceğim.
Abi bir tane daha söyleyecek, söylesene abi.
Oğlum beni...
Abi.
Evet.
Abi.
Chamber bir şarkı daha be.
Abi.
Şey, Cypher ne?
Abi şarkı abi.
Şuraya çık da bize konser ver ya.
Ben işaret verince.
Adam şarkı söylemiyor.
Oo köpeğin içinde zevke geliyorum canında.
Arkandayım.
Abi. Abi gitti abi.
Adam.
Abi ha abi ha. Abi nereye Gel abi.
Yedin onlar, yedin. Yalan ya. Puf, açık duvar açık. Çek.
Yürü git.
Kaçamadım.
Hadi biraz hareket.
Yalan vurdum bu arada ikisini de.
Ama keşke bunu önceden yapsaydık işte.
Yakar.
Ayın 25'ine 26'sına kadar yani pek müsait olacağımı zannetmiyorum. Ben gene müsait olursam yazarım sana.
Spike A'da düştü.
Drone gönderiliyor.
Solda hemen solda.
Bir düşman kaldı.
Direnmeyi bırak.
Ne? Anlamadım.
Video kayıt sınırı ne kadar?
Bilmiyorum ki.
Yani
Uç bakalım.
15-16 dakikayı geçmiyorsa sıkıntı yok. 15-16 dakikalık video atarım.
Mid var. Mid'e smoke lazım.
Yakar!
Merter abiye bak, benim koleksiyonun anasını,
Hayır Mert'in abi yazıyorum yazıyorum cevap da vermiyordun, deli oldum.
Silah var.
değil mi? Oğlum yamacın kırmızısını niye takarsın ki ya?
İleriyi tarıyorum.
En rezalet rengi bu arada.
Dikkat!
Spike yerleştirildi.
Benim rankım ne?
Bela
Bir düşman kaldı.
Ha, altın 2 olmuşum.
bela bela bela.
Mid attım solda.
Altın 2 0 KP vay anasını.
Gözlere dikkat! Tim hazır.
Oy.
Merter abi niye Phoenix oynamış lan? <coughs> Merter abi harbiden Phoenix oynamış.
Sal lan, ultin geldi sal.
Seyirci köşeye sıkıştıracağım. Bela desin ya. Video çekiyorum biliyor musun?
Anneniz ateşle oynamayın demedi mi?
<laughs>
Bak.
Anasını satayım.
Çekilin yolumdan.
Hadi biraz hareket.
Neyse dur ben bir ölüm kalım başlatayım da öyle gir. Öyle alayım seni grubu.
Tamam.
Mid oynuyor.
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
O da burada bir yerde ya. Mid'deymiş. Vurmayın lan. Ah be. Yetişemedim.
Şifacıya ihtiyacınız bile yok gibi duruyor.
Mid'e smoke acil.
Dön döndü. A dönüyor.
Nasıl sağa döndü ya?
Sudan ses var. Bir smoke daha gelir mi?
Gelir mi? Oha amına koyayım oraya ne attı?
Spike B'de düştü.
Ne alaka?
Burası.
Miktarlı adam var ha.
Sen ne yaptın ya? Görüldüler. Şurası.
Bir düşman kaldı.
Gözlere dikkat.
Pardon.
Ne oluyor Meryem'e?
Sakin ol canım. Herkesten kahraman olmaz.
Aferin.
Yeniden savaş.
Ya iyi, çok güzel öldüm bu arada. Gösterdim yokmuş.
İzini buldum.
Burası. Bitti gitti. Yakar.
Yok edemezsiniz.
Hadi biraz hareket. Yakar. Hadi eyvallah.
Helal. <laughs>
Spike B'de düştü.
Ne oldu?
Adamları sıkıştırdım ben, tamam mı?
He.
Bizimki de ulti attı.
Ol.
Ya oldu, çok yalan bir adam bu ya.
Oo.
Dolduruyorum.
Çok oku.
Benim koyup bekle bari kafayı yersin.
Kanka önünde o
Çekilin yolumdan.
Lan adam neredeydi?
fake ulti at.
Ha son kill'i de ben oldum ama.
Dolduruyorum.
Üçler üçler.
Düşman görüldü.
Görüldüler.
Dolduruyorum.
Şurası. Şurası.
Backside'de bir tane daha var.
Bir tane side içi var. Bir tane side içi var.
Spike taşıyıcımız düştü.
Heaven burada.
Spike A'da düştü.
Heaven. İkisi de Heaven. İkisi de Heaven.
Aynen Heaven'dalar.
Tamam bakarız. Sen at bana ben bakayım. Önce bir videolara bir bakayım da.
Tamam.
Videoları telefona da yükleyebilirim. Telefondan da şey yapabilirim. Tamam hadi görüşürüz.
Hadi bay bay.
Hadi.
Biri burada.
Git git, ikisi de burada. Aynen ya.
Gözlere dikkat.
Bir düşman kaldı.
Öldün çek. Brimstone gitti. Gözlere dikkat. Temiz.
Ya
Ayakta kalan son oyuncu.
kanka çekil de girivereyim. Niye blokluyorsunuz orada?
Spike A'da düştü.
Durun.
Baya baya öldü bu. Ultim hazır.
Headshot dedi.
Ortada birden fazla düşman.
Bir tane daha var.
Hadi biraz hareket.
Jet de bir can.
Bir düşman kaldı.
What? Aa 140
Tamam
Spike B'de
140 base'te.
kur kur.
düştü.
Bir can bir can 140.
Spike yerinde. Uç bakalım. Düşman işte.
Bir can.
Gidiyor. Bizi güçlü kılan birlikte olmamız. Bunu unutmayın.
Karşıda da daim karşıdaki plat şey elmas kim acaba lan?
Biri bunu alabilir mi?
Sen de sopayı.
Ananı.
Oğlum adam emanet çekerken vurdum. <laughs>
Dinlen.
Spike'ı yerleştir.
Kur kur spike oyna. Anan adamları ilk şey kilitledim ya.
Av başladı.
Hop yukarı. Drone gönderiliyor.
Görevin daha bitmedi.
Yazık.
Çekilin yolumdan.
Aa, sen de mi yapabiliyorsun?
Bir düşman kaldı.
Hedef yerde.
Sova kursana balım.
Bana avcı derler.
Saldıranlar kazandı.
Oho! Şaşıracak bir şey yok ki. Ya ne olacaktı?
Kaç KD verdi lan? Ya 42 verdi ya. Oho, çok verdi.